Beni dikkatle dinleyin. Bu gece Führer burada olacak. Parolayı söylemeyeni içeri almıyorsunuz, tamam mı?
Parola nedir komutanım?
Tamam, söylüyorum. Hazır mısınız? Başlıyorum. Parola mı? Parola şey ya. Parola şey işte lan. Söylesene. Dilimin ucunda. Anası kim ya? Abi vurmayın. Ne isterseniz anlatacağım. Tamam mı? Parola bu. Anladınız mı?
Bana bak Pierre, burada ayrılalım tamam mı? Sen hangara gidip atom bombası olan uçağı bul. Ben de Zeki'yi kurtaracağım. Şimdi saatlerimizi ayarlayalım.
Ayarladım.
Tamam. Bana bak, bir de bayramda ayarlayalım da bir şeyler yapalım be.
Tabii haberleşiriz tabii. Hadi kaçtım ben.
Hey dur, parolayı söyle.
Parola mı? Parola tabii. Parola şey ya. Parola şey işte. Ulan söylesene, dilimin ucundan manasını s**eyim. Abi vurmayın, ne isterseniz de anlatacağım.
Tamam, geçebilirsin.
Ne? Vallahi mı?
Kumanda kimde? Kumanda. Alo. Kumandayı verseniz oğlum.
Dikkat!
Merhaba tabur.
Hayır Hitler!
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hayır Hitler!
İyi iyi, Allah afiyet versin. Bana bak, savaştan önce çengi çıkacak mı?
Efendim, Asena'yı getirtmiştik ancak elimizden kaçtı.
Şşt, torun al bakayım. Götür bunları Führer'e hadi.
<laughs> En fazla bu kadar kötü kötü gülebiliyorum.
Nereden anlayacağım atom bombası olan uçağı? Allah'ım keşke bana bir işaret göndersen.
Bu uçakta atom bombası var.
İyi ki söyledin. Ben de atom bombasının hangi uçakta olduğunu merak ediyordum.
Arkadaşlar, atom bombasını taşıyan uçak bu mu? Evet bu. Neden sordun ki?
Hiç, Allah söyletti.
Hani? Nerede işaret? Sonra niye ateist oluyorsun diyorlar. Kime inanacağım lan ben? Neyse işimi şansa bırakmayayım da. En iyisi yazı tura atmak. Yazı gelirse buna bineceğim. Tura gelirse de buna binerim. Tabii ya. Nasıl düşünemedim?
Projeksiyonlarını yeni açan seyircilerimiz için bir kez daha skoru hatırlatalım. Almanya 3568, Fransa 5094 kayıpla savaş devam etmekte. Almanya yaptığı etkili hücumlarla Fransa cephesini ablukaya almış durumda. Evet, kara birlikleri sol kanattan ani bir atakla hücuma çıktı. Harika bir çalım. Fransa blok halinde defansa çekiliyor. Alman birlikleri düşman sahasına girdi. Panzerle karşı karşıya. Schwanger roket atarını çekti, ateş etti ve gol! Ve gol! Zaman ayarlı bir bomba attı. Muhteşem bir bombaydı. Fransa neye uğradığını şaşırdı. Ve şimdilik ilk yarı sona eriyor. İkinci yarı görüşmek dileğiyle. Reklamlar.
Johnson hafif makinalı tüfeklerin sunduğu derbi keyfi reklamlardan sonra devam edecek.
İyi oynuyor iyi. Ben buna içerim arkadaş. <laughs>
Führerim sakın içmeyin, zehir o.
Evet, ne oluyor lan? Tamam içkiyi bırakacağım da böyle değil hayvan herif. Ulan iyice anam oldun sen de. Ne içiyorsun o zehri Adolf? Çoluk çocuğun rızkını yiyorsun Adolf. Karaciğerine yazık Adolf der dururdu rahmetli.
Öyle değil Führerim. Hakikaten zehirdi o. Yakalayın şu Türk'ü.
Yaklaşmayın, üzerimde bomba var. Açılın. Açılın yoksa hepimiz havaya uçarız. Siz de bir avuç piş faşist.
Faşist mi? O ne lan?
Faşist işte lan, faşist faşist. Oğlum faşist a**ına amına ha.
Hadi oğlum. Hadi de.
Lan ne yapıyorsun? İn lan aşağı hıyar.
Aha! Eşek konuştu.
Ne yapıyorsun be adam? Gizli görevi mahvedeceksin.
Aa, sen de mi bizdensin? Benim adım Pierre. Nasılsın kardeş?
Alarm! Alarma! Everybody time! La bomba! Alarma!
Memnun oldum. Ben de Four Horseshoe. Amerikan Ordusu İstihbaratı. Bremen Suikastçıları ekibinin lideriyim. Ne yapıyorsun lan?
Sen Mr. Dörtnal değil misin?
Lan bir yürü git. Bin çabuk şu uçağa.
Oğlum bak başını belaya sokma gece gece. Tadımız kaçmasın, sıçmayayım bacağına.
Bomba falan yok değil mi?
Yok oğlum vallahi yok. Kabarıklık yapsın diye tavukla kedi koydum içine.
Führerim bunlarda bomba falan yok. Bırakın geberteyim şunları.
Lan o ne? Gözlüklü tavuk mu olur a**ına koyayım?
Ateş!
Çabuk çıkışa koşun.
Öldürün!
Ulan koynumda kedi beslemişim meğerse.
Bunlar Bremen suikastçıları. Ben bunları şehir efsanesi sanırdım. Hakikaten varmışlar lan.
Ben de hep Hugo'ya küfreden çocuğu şehir efsanesi sanırdım.
Evet Ahmetcan, hadi altıya bas. Altıya bas. Hadi seni oğlum, ne bekliyorsun?
Ya basamıyorum ki. Çevirmeli telefon bu.
Oğlum mal mısın? Niye çevirmeli telefonla oynuyorsun? Al işte öldün bak. İyi mi oldu şimdi?
Ah, Hugo'nun da a**ına koyayım, senin a**ına koyayım. Nerede lan o?
Ay ne oluyor be? Sen de kimsin?
Nerede o? Nerede o gerizekalı? Aa Hugo! Aa Hugo! Demin öyle demiyordun anasını diyeyim. Sen karışma yenge. Seninle alakası yok. Sen bir karışma. Konuşmak kolay telefondan. Telefonda telefon olsun. Dur ya. Sen kime küfrediyorsun lan?
Yapma be. Dur ya.
He? Kime küfrediyorsun oğlum? Hadi. Hadi oğlum.
Dur ya. Yapma be.
Sıfatını diyeyim.
Atlayın çabuk.
Ana rintintin.
Ha, rintintin koyayım. Atlayın çabuk lan.
Bin çabuk. Bin.
Hadi hadi hadi.
Aa, Pierre? Pierre nerede be?
İşte orada.
Şimdi bu katırlar kısır oluyormuş diyorlar. Doğru mu bu?
Ulan ne bileyim. Sorduğun soruya bak.
Gay misin oğlum sen? Doğruyu söyle bak.
Eşeklik bende, seni kurtardım orada.
Eşek misin katır mısın bir karar ver. Ona göre ineceğim ha. Bende homofobi var.
Senin mezardaşına sürttürmezsem bana da Adolf Hitler demesinler ulan. Hadi aslanım vurursan sağ iki maaş ikramiye. Her ay fulak bil bir de limitsiz Sodexo lan.
Sodexo'ya bayıldım işte.
Çabuk olun! Herkes uçağa atlasın! Çabuk ha!
Allah'ım sürekli bir yere atlıyoruz ya. Bu bölüm ben çok yoruldum. Diğer bölüm evde geçsin senarist, tamam mı?
Hadi be yürüsene.
Tam kıvrak ha. Gay gay. Kesin gay.
Allah!
Hay ben senin elinin ayarına sıçayım Kutubiyoz. O değil de maç ne oldu lan?
Ah be, yine öldüremedim Hitler'i ha.
Aferin lan Pierre. Uçağı kaçırmışsın ha.
Ulan ben kaçırdım ben. Bir bok yapmadı bu hıyar.
Sus sus. Gay ya alınıyor her şeye.
Ulan gay mey değilim ben. Hasta etme adamı.
Ve ne yapacağız bu bombayı şimdi?
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun yoksa?
Kabak tatlısı.
Ne kabak tatlısı be?
Ben senin düşündüğünü düşünüyorum Zeki. Tahret musluğu.
Ya hepiniz çok salaksınız. Ben bambaşka bir şey düşünüyorum.